Bugün derneğimizi yine yalnız bırakmayan Ersin Kona Bey'e Türkiye'de emekliliği için geldi derneğimize, sağ olsun. Bugün bilgilendirme toplantısı yaptık. Derneğimizi yalnız bırakmadı. Bizleri dostu da yalnız bırakmadılar. Bildiğiniz gibi derneğimizde kahvaltılarımız devam ediyor. Saz kursumuz, din kursu, şölenlerimiz inşallah 14 Mayıs'ta Samsun'la dernek şölenimiz var. 6. düzenleyeceğiz. Bütün dostları, esnaflarımızı, Türkiye'den de esnaflarımızı, herkesi bekliyoruz. Bu yüzden derneğimizde yalnız bırakmayın. Bu zamana kadar destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. İşte bundan sonra da inşallah destek vereceksiniz. Sizlere saygıyla selamlıyorum.
Ben Emine Kahramanoğlu, 1969 doğumlu. Yaklaşık 40 senedir Viyana'da yaşıyorum. Avusturya Samder Derneği Kadın Kolları Başkanlığı aktif görevi yeni üstlendim ben. Anneler Günümüz var önümüzde. Onlara yönelik çalışmamız var. Özel günlerde tabii ki aktif olmaya çalışıyoruz. Şu andaki büyük hedefimiz şölenimize hazırlık. Bayanlarla birlikte iş içerisindeyiz.
Ersin Bey, şu an Samder'deyiz, Samsunlar Derneği. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Suna Hanım, inanın ben buraya ibretle bakıyorum. Ben gurbetçimizin bir arada olması, bakın sabahtan beri yaklaşık 500'e yakın gurbetçinin emeklilik şartlarını hesapladım. İnanın bunları bir arada görmek vatandaşlarımızı çok çok mutlu oldum. Bunu Order'de de yaşayacağız. Diğer derneklerde de yaşadık biliyorsunuz sizinle beraber. Ama burada Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum bize gösterdiği ilgiden, alakadan dolayı. Avusturya'da gurbetçilerin Samder gibi bir derneği olması gerçekten onlar için büyük bir avantaj diyorum. Buradan bizi burada ağırlayan başkanımıza ve Samsunlular Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Gurbetçimiz şu yoğun ilgiyle karşılaştık gördünüz. Suna Hanım, 500'e yakın gurbetçiyle görüştük. Büyük bir mutluluk. Buradaki bu gurbetçimizin birbirine tutkun olması çok güzel diyorum. Buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.